Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Redrom'da bir tane hapishaneden kaçmaya çalışacağız. Arkadaşlar bu parkurları açıp hapishanenin sonuna kadar hapishaneye geçeceğiz. Biz şu anda bir e, suikastçıyız, böyle kaçacağız işte. Şimdi videonu böyle videolar serisinin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Tam tamına yirmi beş like gelirse Redrom'un serileri devam edecek. Hiç uzatmadan başlayalım. İyi seyirler dilerim. Şöyle bir lazerli yeri geçtik. Yatakların üstüne bizi zıplatacaklar galiba. Neyse devam edelim. Ananı. Oradan oraya zıplayamam, o yüzden şöyle. Bu oyunu kesinlikle oynamadım, parkur oyunu. Çünkü önüme çıktı, bir inceledim. Sadece şuraya kadar, yatak tarafına kadar geldim. Bu tabi buranın sonunu bilmiyorum. Buraya mı basıyoruz? Evet. Böyle yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Böyle de oynayabiliyorum ama böyle daha kolay görünüyor. Yo, daha zor. Neyse. İlerleyelim, bismillah. Böyle parkurların serisine gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yirmi beş like, ay yirmi like yeter. Ona ne? Küçücük bir zıpladık. Tamam. Oranın sonu da buradan kurtuluyoruz. Burası biraz uzun görünüyor. Tamam. Buradan da Bitcoin aldığımıza göre devam edebiliriz. Ana ne? Ben zannederim dümdüz yol. Bak şuradan bakalım burada. Yok, burada düşmüyoruz bu. Evet bak burası doğru. Bakalım burası mı yine? Aa bak bunun arasında bir şey var. Ananı düşürdüm. Aa bak. Hepsinin arasında öyle bir şey var. Ananı. <laughs> Tahminime göre o zaman ortadaki. Aa, ortadaki yanlışlıkla düştüm. Mallık yaptım. Şöyle gelelim. Ortadaki. Ortadakiymiş. Şöyle. Şöyle. Şu yandaki mi? Yok, yandaki de bak ayağım battı içine. Ortadakine bakmıştık zaten. O zaman burada. Bakalım burası mı? Değil. Bak bu, bunu böyle parkurlarda yapabilirsiniz. Roblox'un videolarda gelecek. Haberiniz olsun yani. O zaman burası. Ananı bu ne? Şimdi buraya geçeceğiz. Aa bak diyor para vermeniz lazım. Bok vereyim. Bunu bitirmemiz lazım. Bitiremezsek bölüm bölüm çekeceğim arkadaşlar. Ama şu anda çabalıyoruz. Bitirmeye çalışacağım.
Şarkı bir de çalıyor arkadan. Sanki birisi bizi kovalıyormuş gibi. Garip bir şarkı işte. Bu ne lan? Tırmanacağız galiba. Deneyeyim ya. Ha bak tırmanacağız. Bunun bir tane e, oyunu var. E, adı neydi? O parka gidenler bilir. Oyun alanlarında böyle tırmanma aşamaları oraya giriyoruz mu? Aha burada tekerlek. Burada düşersek baştan başlayacağız. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Tekerleklere zıplayarak buraya da geçeceğiz inşallah. Ha burada köprü gibi bir yer var. Şunları şuraya atlıyor mu? Evet öyle. Bu ne? Buraya mı tırmanacağız? Neresi burası? Ha bak bu ne? Altta ne var? Ha bak şu kırmızı yere tırmanacağız. Zıplayarak gidince daha hızlı oluyor. Tutunarak yana doğru ilerliyoruz. Tamam, şu merdivenden de çıkalım. Baya garip bir yer. Bu arada ben kostümümü değiştirdim gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim. Onu e, ismini isteyenler yorumlara yazacağım ismini. Zaten şu anda ismini söylemem ama Reg, recrom. Oha değdi. E niye ölmedi? Lan bunlara çarpınca ölmüyorum. Şöyle kutular. Kargo kutularına zıplayarak lava, lava bayağı hiç gerçekçi olmamış ya. Şöyle. Şimdi ya Allah. De şunu tamamladık mı bitti. Ya nah bitti. O ne? Dayı bu ne dayı, biz bunu nasıl yapacağız? Öyle inşallah orada ölünce baştan başlamıyoruz. Şöyle taşlara basıyoruz. Anam. Bu bana yapılır mı be? Bak burada ne var? Buradan da şuraya. Oyunun kısa yolunu buldum be. Ananı orada işte kaygan. Oğlum bana ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Burası, burayı yapamıyorum işte. Bakın zıplıyorum, beni geriye atıyor. Oynayanlar bilir. O, oynayanlar bir yorumlara yazsınlar, merak ettim. Oğlum. <laughs> Vallahi sinirlenmeye başladım ha. Ben sinirli birisiyim. Oğlum vallahi çıkamıyorum ha. Demek ki orada bir şey var ama hatta bir şey deneyeceğim kendime o zaman. Şöyle. Arkadaşlar çıkamıyorsun. Oraya oynayanlar bilir. Ya Allah, bir şöyle deneyeyim şöyle. Bak. Bak bak. <laughs> Bok yapacağım gibi geliyor.
Bak. <laughs> Allah'ım yani. Böyle bir deneyim. Şurayı ya Allah diyeceğim. Hı, bak böyle. Allah'ım düşme. Ne olur. Ne olur Allah'ım. Anam, mallık yaptım. Arkadaşlar ben mal mıyım? Salak salak şey. Oradan direkt oraya. Tamam. Böyle oynayacağım. Böyle daha kolay. Ha, Allah'ım oraya niye gelemiyorum? O zaman bir dakika. Şuraya geleceğim. Oradan oraya atlamayacağım. Buradan oraya atlayabilir miyim? Burayı bir durdursam mı? Çünkü zaman kaybı yaşıyoruz burada. Son bir kere. Son deneyişim. Çünkü bayağı kayıp yaşadık. Gördüğünüz üzere. Ay, son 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 son. <laughs> Sesime ne oldu lan? Hadi ya, haydi ne olur ne olur. Neyse artık durdurmak zorunda. Allah'ım ne olur Allah'ım. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Arkadaşlar ya Allah dedim. Haydi. Oh, geçtim. Şimdi burada pok yedim. Bak burada böyle oynamak daha mantıklı geliyor kulağa. Burada böyle oynayayım. <laughs> Allah'ım ben mallık yapıyorum ya. Vallahi ben salak salak. Or bak yanlarına zıplasak olacak. Bir dakika. Bayağı zaman kaybı. Yine mi? Arkadaşlar bok geçeceğime eminim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle hızlı koşunca daha iyi oluyor. Zor yerler şimdi geliyor. Hadi ne olur ne olur ne olur ne olur. Ne olur. <sighs> Kaçıncı deneyiş, kaç deneyişimden sonra yaptım. Bitti mi lan nara? Nara bitti oğlum. Bitmiş mi bana mı öyle geliyor? Bitti galiba. Oyun bitti mi? E geçtim buraları. Bitmiş galiba. <laughs> Evet, oyunu burada bitirdik arkadaşlar. Böyle parkurların serisini gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.